Onur Koleji'nden herkese merhaba. Bu haftaki videomuzda değişim çağında Avrupa ve Osmanlı Devleti'ne bakacağız. Öncelikle Avrupa'daki gelişmelerin Osmanlı Devleti'ne etkisine bakalım. Merkantilizm ifadesi önemlidir, önemli bir kavramdır. Öncelikli olarak bunu bilmemiz gerekiyor çünkü biraz sonra merkantilizmin Osmanlı Devleti'ne etkisine bakacağız. Merkantilizm bir ülkenin zenginliğinin sahip olduğu altın ve gümüş gibi değerli madenlerin miktarıyla ölçülmesidir. Yani aslında bu şu demektir. Bir devletin ne kadar altın ve gümüşü varsa bu devlet o kadar güçlüdür anlamına gelir. Coğrafi keşifler sonrasında Avrupa'da yayılan değerli madenler zamanla Osmanlı topraklarında yaygınlaşmaya başladı. Avrupalı tüccarlar da merkantilizmin etkisiyle aldıkları mala karşılık altın yerine gümüş vermeye başladılar. Bu tamamen merkantilizmin etkisinden kaynaklıdır. Bu durum Osmanlı topraklarında gereğinden fazla gümüşün bulunmasına neden oldu. Bu da Osmanlı'yı aslında olumsuz etkiledi. Çünkü Osmanlı Devleti'nin gümüşe ihtiyacı olmadığı halde elinde çok fazla gümüşün var olmasına neden oldu. Bu sebeple de pek çok darphane kapatıldı. Devlet ek gelir sağlamak için padişaha ait iç hazineden merkezi hazineye para aktardı. El koymak anlamına gelen müsaadere sistemini işletmek zorunda kaldı. Ardından iç isyanlara bakalım. 17. yüzyıl iç isyanları. İç isyanların genel nedenlerine bakacak olursak. Ekonomiden başlayalım. Ekonominin bozulmasına etkili olan şeyler nelermiş? Halktan ağır vergilerin alınması, ordunun bozulması, tımar sisteminin bozulması etkili. Diğer taraftan merkezi otoritenin bozulmasına bakalım. Yönetimde saray görevlilerinin ve sultanların etkili olması, rüşvet ve iltimas yani adam kayırmanın artması, Yeniçeri Ocağı'nın bozulması, veraset sistemindeki değişikliklerin yaşanması da merkezi otoritenin bozulmasını etkilemiş. Tüm bunlar da aslında iç isyanların çıkmasına neden olmuş. İç isyanlara bakalım. Yeniçeri isyanları, diğer adıyla İstanbul isyanlarıdır. Celali isyanları ve Suhde isyanları. Ayrıntılarına bakacak olursak Yeniçeri isyanlarının nedenleri.
Yeniçeri ve sipahi maaşlarının düzensiz ve düşük ayarda parayla ödenmesi, Yeniçerilerin culus bahşişi almak için sık sık padişah değişikliği istemeleri, kapı kulu ocağına şartlara uymayan kişilerin alınması, yönetim kadrosundaki bazı kişilerin Yeniçerileri kışkırtması aslında Yeniçeri isyanlarının nedenlerindendir. Yeniçeriler 4. Mehmet devrinde 30 kadar devlet adamının idam edilmesini istemiş. Padişah merkezi otoritesini yeterince sağlayamadığı için bu taleplerini kabul etmek zorunda kalmıştır ve 30 kadar devlet adamı Sultanahmet Meydanı'ndaki çınar ağacına asılmıştır. Bu kara olay da tarihimizde Vakayı Vakvakiye yani Çınar olayı olarak geçmiştir. Celali isyanlarına bakalım. Celali isyanları adını Yavuz Sultan Selim döneminde Tokat ve çevresinde çıkan isyandan almıştır. Bu bölgedeki isyanı çıkaran Bozoklu Celal daha sonra Anadolu'da çıkan isyanlara adını vermiştir. Nedenlerine bakalım. Ekonominin bozulması, vergilerin arttırılması, tımar sisteminin bozulması, yerel yöneticilerin halka baskı yapması Celali isyanlarının nedenlerini oluşturmaktadır. Osmanlı Devleti'nde bu isyanlar yaşanırken aynı zamanda İran ve Avusturya ile de savaş halinde olduğu için isyanlar güçlükle bastırılmıştır. Bu da aslında Osmanlı Devleti'nin eski gücünü kaybettiğinin bir göstergesidir. Devlet bu isyanların nedenini araştırmak yerine baskı ve şiddet kullanınca devlete duyulan güven azalmıştır. Ekonomi daha da kötüleşmiştir. Suhte isyanlarına bakalım. Suhte, medrese eğitimi alan öğrenci anlamında kullanılan terimdir. Günümüzde üniversite öğrencileri için suhte kavramını kullanabiliriz. Suhteler Osmanlı Devleti'nde 16. yüzyıl itibariyle iş bulmakta zorlanmaya başladılar. Bu sebeple isyan etmeye başlamış oldular. Bu durumun ortaya çıkmasında ise Beşik ülemalığı anlayışının hakim olması etkili olmuştur. Bu isyanların bastırılmasında Kuyucu Murat Paşa'nın aldığı önlemler büyük paya sahip oldu. İç isyanların sonuçlarına bakacak olursak, merkezi otorite bozuldu, gelir kaynakları azaldı, ekonomi bozuldu, halkın devlete olan güveni sarsıldı. Bu haftaki videomuzda iç isyanlardan bahsettik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bizi takip etmeyi unutmayın.